Evet, Yahudilik bugün yeryüzünde mevcut olan dinler arasında tarihi en eski olan bir din ama ters orantılı olarak nüfusu da o kadar az. Bugün yeryüzünde bütün dünyada 17 milyon civarında Yahudi var tespit edilen. Bu kadar eski bir tarihe sahip, geçmişe sahip olup da nüfusunun bu kadar düşük olması hakikaten dikkat çekici bir husus. Peki niye Yahudilerin nüfusu bu kadar az? Var olmuş, bütün olumsuzluklara, felaketlere, siyasi, askeri şeylere, faaliyetlere karşı dayanabilmiş, ayakta kalabilmiş. İşte Yahudilerin, yani Yahudiliğin burada temel ilkeleri ve Yahudilerin bir takım özellikleri devreye giriyor. O da nedir? Yahudilerin seçilmiş inancı, Yahudilikteki seçilmiş inancı. Yani Tanrı onları seçmiş, kendine has kullar olarak. Bu seçilmişlik inancı onların her türlü olumsuzluklar karşısında ayakta kalmalarını sağlamış. İbrahim, İshak ve Yakup soyundan olmak önemli. Çünkü bunların soyundan gelenler seçilmiştir. Peki bu üçlünün soyundan, yani İbrahim, İshak ve Yakup'un soyundan olmayanlar Yahudi olamaz mı? Olabilir. Olabilir. Olmaları için bir yasak yok, bir engel yok. Fakat kısıtlamalar var. Yani bir Türk, bir Alman, bir Hristiyan veya bir Müslüman Yahudi olabilir. Fakat Yahudi olması için bir takım kriterler var. O da zorlayıcı o kriterler. Yani Yahudiler dinlerini yaymak için Hristiyanlar gibi yapmıyor, misyonerlik yapmıyor. Yani sayıyı çoğaltmak için faaliyetlerde bulunmuyorlar. Aslında Yahudi kutsal kitabına veyahut da Yahudi tarihine baktığımızda belli bir döneme kadar onların da misyonerlik yaptığına ilişkin veriler var. Yani Yahudiliğin sadece Yahudi ırkından olanlara da sınırlı olmadığı, Yahudi ırkından olmayanlara da açık olduğunu görüyoruz. Ama belli bir dönem sonra Yahudilerin yaşadıkları bazı olaylar nedeniyle, Yahudi tarihinde yaşanan bazı olaylar nedeniyle sonradan Yahudi olanların problem çıkardığı görülmüş müftedilerin ve dolayısıyla müftediliğe, yani dışarıdan dine girişlere bir kısıtlama getirilmiş. Onun için Irken Yahudi olmayanların Yahudi olması çok nadir tarihte gerçekleşmiş ama bunun istisna örnekleri de var. Mesela Hazarlar. Bunun önemli örneklerinden birisi miladi 8. yüzyılda Hazar Kralı Bulan bir rüya görmüş. Rüyasında işte o hitap eden ses diyor ki ona kimse, sen iyi bir adamsın ama gittiğin yol yol değil. 2 gün, 3 gün üst üste bu rüyayı görünce Hazar Kralı bunun etkisinde kalıyor. O zaman hakikat üzerine görüşmelerde bulunmak için işte felsefeciyi çağırıyor, bir filozofu çağırıyor. Ona bir takım sorular soruyor, tatmin etmiyor. Bir Hristiyan rahibi çağırıyor. Ona da aynı soruları soruyor. Onun verdiği cevaplardan tatmin etmiyor. Bir Müslüman alimi çağırıyor. Ona da aynı soruları soruyor. Onun soruları da şey yapıyor, cevapları tatmin etmiyor. Bu sefer bir Yahudi hahamı çağırıyor. Ve onun verdiği cevaplar tatmin edince onunla diyaloğunu uzatıyor. Ve bu Bulan'ın Yahudi olduğu ve Hazarların bir kısmının da Yahudiliğe geçtiği biliniyor. Tarihlerde sabit. Bunlar işte bugün Karaylar dediğimiz sayılar gittikçe azalmış durumda. Mesela Kırım'da vardı, Litvanya'da vardı, İsrail'de az sayıda. Bunlar Türk kökenli olup Museviliği kabul etmiş, Yahudiliği kabul etmiş, yani ırken Yahudi olmayan bir topluluk. Ama Yahudiler bunları dışlıyor. Yani ırken İbrahim, İshak ve Yakup'tan gelen asıl Yahudiler bunları dışlıyor. Tam Yahudi olarak görmemişler. Yani o ırktan gelmeyenleri, İbrahim, İshak ve Yakup'tan yani soyundan seçilmiş ırktan gelmeyenleri bunlar tam Yahudi olarak görmediklerinden dolayı bunlar sıkıntı yaşamış. Bugün bunların nüfusu da az sayıda, hatta yok olma noktasına da gelmiş durumdalar. Yani önümüzdeki 50 yıl içerisinde belki de bu Musevi Yahudiler, Musevi Yahudiler diyor, Hazarlar, yani Karaylar, önümüzdeki 50 yıl içerisinde belki de yok olup gidecekler. Ama bu Karayların şöyle bir özelliği var. Onlar kendilerini Yahudi olarak kabul etmiyor.
Tevrat'ı benimsiyorlar. Yani Yahudi kutsal kitabını benimsiyorlar, inançlarının bir kısmını benimsiyorlar ama biz Yahudi değiliz diyorlar. Biz Karayız. Karaylı hem milliyet hem din olarak kabul ediyorlar. Kendine has dilleri, dini ve milliyeti olan bir topluluk olarak bu Karaylar kendilerini bu şekilde değerlendiriyor. Evet.